22 Ocak 2026. Dünya bir kez daha Donald Trump'ın yarattığı bir dış politika sarsıntısını konuşuyor. Bu sefer hedefte dünyanın en büyük adası Grönland. Peki ABD Başkanı neden bir Danimarka toprağını satın almakta bu kadar ısrarlı? Ve bu durum NATO'yu nasıl bir krize sürükledi? Önce Grönland'ı tanıyalım. 849 bin kilometre karelik yüz ölçümüyle İspanya'nın 4 katı büyüklüğünde bir ada. Ancak yüzeyinin %80'i kalın bir buz tabakasıyla kaplı. Sadece 56 bin kişi yaşıyor. Çoğunluğu yerli Inuit halkından. Grönland, 18. yüzyıldan beri Danimarka'ya bağlı. 2009'da öz yönetim kazandı ama resmi olarak hala Danimarka Krallığı'nın bir parçası. Başkenti Nuuk, Kopenhag'a 3500 kilometre uzaklıkta ama New York'a sadece 2900 kilometre mesafede. Ve işte tam bu coğrafi konum hikayenin merkezinde. Trump'ın Grönland ilgisi aslında yeni değil. 2019'da ilk başkanlık döneminde de ada satın alma önerisini gündeme getirmişti. Nedenleri üç başlıkta toplanıyor. Birinci, stratejik konum. Trump'ın dediği gibi Grönland ulusal güvenlik için kritik. Ada, Kuzey Amerika'ya Arktik ve Kuzey Atlantik yaklaşımlarını kontrol ediyor. Rusya ve Çin'in artan bölgesel aktivitesi ABD'yi endişelendiriyor. Trump, Grönland'ın Rus ve Çin gemileriyle kaplanmış olduğunu iddia etti ki bu iddia tartışmalı. İkinci, askeri varlık. ABD'nin zaten Grönland'da Pituffik uzay üssü var. 100'den fazla personel kalıcı olarak konuşlanmış. Trump burayı Golden Dome adını verdiği füze savunma sisteminin merkezi yapmak istiyor. Bu sistem Rus ve Çin ICBM'lere karşı korunma sağlayacak. Üçüncü, doğal kaynaklar. Grönland, nadir toprak elementleri bakımından dünyada 8. sırada. Petrol, doğalgaz ve değerli maden rezervleri var. Trump, Çin bağımlılığını azaltmak için bu kaynaklara erişmek istiyor. Ancak bu kaynakları çıkarmak son derece pahalı ve çoğu zor erişilebilir bölgelerde. Dördüncü, iklim değişikliği. Arktik ısınıyor ve bu yeni deniz yolları açıyor. Kuzey Geçidi ve Kuzeybatı Geçidi, Asya ile Avrupa arasında 3000 mil daha kısa rotalar sunuyor. Grönland bu yolların kilit noktasında. Grönland ve Danimarka'nın tepkisi net. Hayır. Grönland Başbakanı Jens Frederik Nielsen, "Grönland bizimdir, satılık değiliz ve asla olmayacağız." Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen de 2019'daki sözlerini tekrarladı. Trump'ın teklifini saçma bulduğunu açıkça belirtti.
7 Ocak 2025'te Donald Trump Jr. Grönland'ı ziyaret etti. Evsizlere MAGA şapkası karşılığı yemek verip sosyal medyada paylaştı. Grönland halkını öfkelendiren bir hamle. Aynı gün Trump, Grönland'ı almak için gerekirse askeri güç kullanabileceğini söyledi. 15 Mart 2025'te Nuuk'ta "Grönland Grönlandlılarındır" sloganıyla büyük bir protesto düzenlendi. Bir anket, Grönlandlıların %85'inin ABD'nin bir parçası olmak istemediğini gösterdi. 11 Mart 2025'teki parlamento seçimlerinde Trump baskısına tepki olarak dört parti tarihte ilk kez geniş bir koalisyon hükümeti kurdu. Mesaj açıktı. Grönland bağımsızlığını istiyor ama ABD'nin bir parçası olmayı değil. Ve işte durum. NATO için tarihi bir krize dönüştü. Tarife tehditleri. 20 Ocak 2026'da Trump, Grönland konusunda kendisini desteklemeyen Avrupa ülkelerine karşı bomba gibi bir açıklama yaptı. Danimarka, Norveç, İsveç, Fransa, Almanya, İngiltere, Hollanda ve Finlandiya'ya 1 Şubat'tan itibaren %10, 1 Haziran'dan itibaren %25 gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu. Mette Frederiksen'in sözleri çarpıcıydı. Bir Amerikan Grönland işgali NATO'yu fiilen öldürür. NATO tarihinin en ağır bunalımlarından biri yaşanıyordu. Çünkü hiçbir zaman bir üye diğerine bu şekilde tehdit etmemişti. Avrupa'nın birleşik tepkisi. Ancak Avrupa liderleri bu sefer birlikte hareket etti. Danimarka'ya destek açıkladılar. AB acil bir zirve toplamaya karar verdi. İsveç, Almanya ve Fransa, Danimarka ile dayanışma içinde olduklarını belirtti. Danimarka, Grönland'daki savunma harcamalarını 1,5 milyar dolar artıracağını açıkladı. Avrupa ülkeleri adaya askeri varlık göndermeye başladı. Davos'ta gerilim. 21 Ocak 2026. Davos Dünya Ekonomik Forumu. Dünya liderleri Trump'ın konuşmasını endişeyle bekledi. Trump, "Grönland için derhal müzakere istiyoruz," dedi. Ama ilk kez ekledi. "Askeri güç kullanmayacağım. Kullanmak zorunda değilim. Kullanmak istemiyorum." Ve sonra herkes şaşırtan bir gelişme. Trump, NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile görüşmesinin ardından bir Truth Social paylaşımı yaptı. "Çok verimli bir görüşme sonucunda Grönland ve tüm Arktik bölgesi hakkında gelecekteki bir anlaşmanın çerçevesini oluşturduk. Bu çözüm gerçekleşirse ABD ve tüm NATO üyeleri için harika olacak. Bu anlayışa dayanarak 1 Şubat'ta yürürlüğe girecek tarifeleri uygulamayacağım."
Anlaşmanın detayları. Trump'ın CNBC'ye verdiği röportajda bazı detaylar ortaya çıktı. Grönland'daki maden haklarına ABD ve Avrupa müttefikleri ortak erişecek. Golden Dome füze savunma sisteminde NATO işbirliği olacak. Anlaşma sonsuza kadar geçerli olacak. Trump buna konsept bir anlaşma dedi. Müzakereler. Başkan Yardımcısı J.D. Vance, Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve özel temsilciler tarafından yürütülecek. Tepkiler. Borsa anında yükseldi. Danimarka Dışişleri Bakanı Lars Løkke Rasmussen, gün başladığından daha iyi bitiyor dedi. Ancak AB zirvesinin planlandığı gibi devam edeceği açıklandı. Çünkü henüz net bir şey yok. Grönland halkının kaderinin ne olacağı belirsiz.
Peki şimdi ne olacak?
Bir anlaşma çerçevesi var ama detaylar belirsiz. Grönland halkı kendi geleceğine karar vermek istiyor. Danimarka egemenliğini korumaya kararlı. NATO şimdiye kadarki en büyük testlerinden birini yaşadı. Trump'ın Grönland tutkusu 21. yüzyılın jeopolitik gerçeklerini gösteriyor. Arktik'in önemi artıyor, kaynaklar için rekabet kızışıyor ve ittifaklar test ediliyor. Tek kesin olan şu: Grönland meselesi dünya siyasetinin nabzını tutmaya devam edecek.